Selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle beraber farklı bir formatta soruyla karşınızdayım. Bu sefer herhangi bir soru çözümü değil de bir ispat yapacağım arkadaşlar. Bizim ispatımız da şu şekilde olacak. Aslında meşhur bir ispattır bu. İnternette birçok yerde belki bulabileceğiniz bir ispattır. Özellikle matematik bölümü okuyan öğrenciler birinci sınıftayken soyut matematik dersinde bu sorunun ispatını yapacaklardır. Sorunun ispatı çeşitli matematik kitaplarında yazmaktadır zaten. Bunlardan bir tanesini de sizlere karşı aktarmak istedim. Şimdi sorumuz şu arkadaşlar. Kök 2 sayısı neden irrasyoneldir? Neden irrasyonel sayıdır? Hani belki biraz kulağa çok şey gelebilir, mantıksız gelebilir. Yani hocam böyle soru mu olur Allah aşkına falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar böyle sorular var. Hani sizler eğer ileride matematikçi olmak istiyorsanız, sayısal alanda ilerlemek istiyorsanız ya da sayısalı da geçtim. Hani örneğin hukuk gibi bir alanda ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar çeşitli ispatlara şey yapacaksınız, alışacaksınız. Yani bazı şeylerin, hatta bazı şeylerin demeyeyim de yani birçok şeyin ispatsız olmadığını, çeşitli ispatlar vasıtasıyla bizim bilim dünyasına girdiğini aslında bizim öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden hani kök 2 neden irrasyoneldir sayısını belki bu zamana kadar içinizden soran olmamıştır belki de. Çünkü burada şu devreye giriyor. Ya çünkü bize böyle öğretildi. Hani kök 2 bizim hocalarımız yani yalan mı söyleyecek falan moduna giriliyor genelde. Tamam, öğrenci de bu konuda haklı çünkü müfredat maalesef ispatı çok fazla yer vermemekte. Hatta hiç yer vermemekte yani. Bu yüzden bir şeyin ispatının nereden geldiğini öğrenmekten ziyade o şeyin neden o olduğunu bile düşünmüyoruz yani. Hani bu konuda bir soru bile soramıyoruz yani. O yüzden arkadaşlar bu tarz ispatlara şey yapın derim ben. Öğrenmeye çalışın derim. Bunlarla haşır neşir olun derim. Şimdi güzel ispatlardan bir tanesini yapacağız. Kök 2 sayısı neden irrasyonel sayıdır? Şimdi burada arkadaşlar biz diyoruz ki ilk başta bir tane bir şeyi kabul edeceğiz, tamam mı? Kabul diyelim bir tane. Kabulümüz şu olacaktır. Şimdi ben bunu arkadaşlar hatta hangi ispat yöntemiyle bunu çözeceğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Şuraya da yazayım. Olmayana ergi yöntemiyle ben bunu çözeceğim. Şuraya da yazayım ya da, tamam mı? Bu ispatı olmayana ergi yöntemiyle yapalım. Bu ispatı olmayana ergi yöntemiyle yapalım.
Yapalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu da şey yapayım. Biraz da küçülteyim. Olmuş mudur bakalım. Neyse. Olmayan ergi yöntemi nedir arkadaşlar? Şimdi biz burada iddia ediyoruz. Neyi iddia ediyoruz arkadaşlar? İddiamız şu. Bakın iddiamız şu. Kök 2 irrasyoneldir. İddiamız bu, kök 2 irrasyoneldir ya da irrasyonel sayıdır. Şimdi olmayan ergi yönteminde şunu kullanacağız arkadaşlar. Kök 2 sayısı irrasyonel sayı olmasın. İrrasyonel sayı değilse eğer bu sayıyı rasyonel kabul edeceğiz. Neden arkadaşlar rasyonel kabul edeceğiz? Şimdi kabul diyelim şuna da. Kabulümüz şu şekilde olsun. Şimdi arkadaşlar bizler reel sayılar kümesi üzerinde çalışacağız değil mi? Reel sayılar nelerden oluşur? Bakın nelerden oluşur? Rasyonel sayılardan oluşur. Pardon bir dakika. Rasyonel sayılar Q ile gösterilir. Rasyonel sayılar kümesinden oluşur. Bir de irrasyonel sayılar kümesinden oluşur arkadaşlar değil mi? Bu iki küme birleştiği zaman bize reel sayılar kümesini verecektir. Ve aynı zamanda rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayıların kümesinin kesişimi bize neyi veriyor arkadaşlar? Boş kümeyi veriyor değil mi? Yani rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin herhangi bir kesişimi, herhangi bir ortak elemanı bulunmamaktadır arkadaşlar. Diyoruz ki o zaman olduğu için, şöyle de yazalım. Olduğu için kök 2 sayısını rasyonel sayı kabul edelim. Şimdi arkadaşlar bizler rasyonel sayının tanımını biliyoruz arkadaşlar. Şimdi rengimi de değiştirdim. Tanım veriyorum burada bir tane. Tanım şu. Tamam mı? Rasyonel sayı diyorsak eğer, tamam mı? Eğer biz kök 2 sayısını rasyonel kabul edeceksek arkadaşlar yapacağımız ilk işlem şudur. Rasyonel sayı nedir arkadaşlar? Rasyonel sayının tanımını vereceğiz burada. Şimdi diyorum ki A ve B, tamam mı? A ve B birer tam sayı olmak üzere. Elemanı da tam sayı diyor, şeklinde yazıyorum ben burada ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara bizler rasyonel sayı diyoruz arkadaşlar. A bölü B şeklinde, pardon, yazılabilen sayılara Rasyonel sayı denir. Şimdi tanımı da verdik. Tamamdır. O zaman diyoruz ki madem bizler kök 2'yi de rasyonel bir sayı olarak kabul ettik, o zaman kök 2 a bölü b şeklinde yazılabilen bir sayı olsun arkadaşlar. Tamamdır. Yazılabilen bir sayı. Şimdi arkadaşlar her tarafın karesini alsam, burada her tarafın karesini alıyorum. Ne geldi? Kök 2'nin karesinden 2 eşittir a kare bölü b kare geldi değil mi? A kare bölü b karedir. Dolayısıyla buradan a'nın karesi neye eşit geldi arkadaşlar? 2b kareye eşit geldi. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlar bizler şöyle yapalım. B kare eşittir m olsun. Tamam mı? B kare eşittir m olsun. Bu durumda a'nın karesi neye eşittir? 2m'ye eşittir arkadaşlar değil mi? Şimdi b zaten tam sayı. Dolayısıyla bunun karesi de bir tam sayı gelecek midir? Gelecektir. O zaman şöyle diyelim burada m elemanıdır tam sayı. Tamam mı? M elemanıdır tam sayıdır. Şimdi m bir tam sayıysa 2m de bir tam sayıdır. Arkadaşlar bizler şunu biliyoruz değil mi? Eğer bir tam sayıyı 2 ile çarparsam, yani onu içerisinde 2 çarpanı bulunan bir sayı haline getirirsem ne olacaktır burası? Çift sayı olacaktır değil mi? Dolayısıyla biz şurada şunu iddia edebiliriz. A kare çift sayıdır. Tamamdır. Peki A kare çift sayıysa arkadaşlar, A kare çift sayıysa A nedir arkadaşlar? A tek sayı mıdır, çift sayı mıdır? Zaten A buradan tam sayı olduğu için, çünkü en başta bizim kabulümüz zaten A ve B'nin tam sayı olmasıydı. A kare çift sayıysa arkadaşlar A da çift sayıdır değil mi? A çift sayıdır. O zaman burada şunu da yazalım. A'nın karesi, hatta bu da başka bir ispatın konusu. Gelin bunu da ispat edelim. Bunu ispat edersek arkadaşlar diğer ispat, yani olmayan ergi yöntemiyle başladığımız ispatı kök 2'nin neden irrasyonel sayı olması gerektiğinde aslında %80 ihtimalle ispatlamış olacağız. Geri kalanı da o %20'lik kısım dediğimde B üzerinden ilerlediğimiz zaman ispatlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar yeni bir iddia. Tamam mı? Bakın yeni bir iddia. İddia 2 diyeyim buna da. İddia 2 şudur. A bir tam sayı olmak üzere, tamam mı? A bir tam sayı olmak üzere A kare çift tam sayısa, A kare çift sayıysa A da çift tam sayıdır. Şöyle yazalım. Pardon. A da çift sayıdır.
Şimdi gelin bunu ispat edelim. Bakın bir ispatın içerisinde başka bir şey ispat edeceğiz şimdi. Şimdi diyorum ki arkadaşlar bunda da şöyle bir yöntem yapacağım. Şöyle bir yöntem yapacağım. Diyorum ki A tek sayı olsun. Tersten gideceğim. Ben normalde A'nın çift sayı olması gerektiğini düşünüyorum. Benim iddiam budur aslında. Ama ben bu sefer tersten başlıyorum. Tersten gideceğim. Ne diyorum arkadaşlar? A çift değil de A tek sayı olsun. Bu durumda arkadaşlar bu tek sayısı eğer A nedir? A 2K artı 1 şeklinde yazılabilecek şekilde, çünkü 2K artı 1 nedir arkadaşlar? Bir tek sayı verir K tam sayısı şeklinde yazılabilecek şekilde, şöyle diyelim, tamam, yazılabilecek şekilde bir K tam sayısı vardır arkadaşlar. Çünkü K tam sayı olacak ki 2K artı 1 de tek sayı olsun arkadaşlar. K tam sayısı vardır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar 2K artı 1 şeklinde yazdık. Tamamdır o zaman. Ben A gördüğüm yere 2K artı 1 yazacağım. Tamam. O zaman A gördüğümüz yere 2K artı 1 yazalım. O zaman diyorum ki o zaman A eşittir 2K artı 1 olsun. O zaman bu durumda ne gelecektir? Bakın A kare ne geldi? Dikkat edin, A'nın karesi ne geldi? 2K artı 1'in karesi geldi. 2K artı 1'in karesi. Bu da ne eşittir? Açtığımız zaman 4K'nın karesi artı 4K artı 1 olarak geldi. Şimdi bunu da şöyle yapıyorum. Rengimi değiştireyim arkadaşlar. Bunu da şöyle yazıyorum. Mesela şu kısmı iki parantezde alırsam ne gelecektir? 2 parantezinde 2K'nın karesi artı 2K artı 1 olarak geldi. Hadi buna da ne diyelim arkadaşlar? N diyelim. Bu durumda A'nın karesi neye eşit geldi arkadaşlar? 2N artı 1'e eşit geldi. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. A tek sayı olduğu zaman bakın A kare de tek sayı geldi. O zaman buradan şu sonuca varırız. Demek ki A çift sayı olduğu zaman da A kare çift sayı eşit olacaktır arkadaşlar. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Tamam, A çift sayı olsun diyelim. Bu şekilde ispat yapabiliriz. A çift sayı olsun. Bu durumda nedir arkadaşlar? A eşittir 2M olacak şekilde, 2M olacak şekilde M elemanıdır. Tam sayı vardır. O zaman A gördüm. Yine 2M yazacağım arkadaşlar. Bu durumda A'nın karesi nedir? 2M'nin parantez karesidir. Bu da 4M karedir değil mi? Bunu da şöyle yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 2M'nin parantez karesi değil, 2M kare şeklinde yazılacak burası. Hadi ben 2M karede x diyeyim. M bir tam sayısı, M kare de bir tam sayıdır. 2M kare de bir tam sayıdır. Bu durumda A'nın karesi 2x olarak geldi. Bakın ne oldu? A çift sayı olduğu zaman A kare de çift sayı olarak geldi mi? Geldi. Tamamdır o zaman. Şimdi ispatı yaptım. A kare çift sayısı A çift sayıdır. Tamam, bunu ispatladım. Tamamdır o zaman. Şimdi nereye dönüyorum? İşte şu ifadeye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi A'nın karesi eşittir 2b kare ifadesinde arkadaşlar A kare çift sayıdır değil mi? Neden çift sayı olduğunu az önce ispatladık. Tamamdır. A kare çift sayıdır. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapacağım ben. Şimdi ben bir ifadenin rasyonel bir sayı olmasını istiyorsam eğer benim burada aramam gereken şey nedir? O rasyonel sayının en sade halidir arkadaşlar. Şimdi ben örneğin bir ifadeyi 8 bölü 6 şeklinde yazabilirim ama bunu 8 bölü 6 şeklinde bırakmak olmaz değil mi? Bir rasyonel sayı en sade haline eşittir her zaman. Dolayısıyla bu 4 bölü 3'e eşittir mesela değil mi? Ben 8 bölü 6'yı almam, 4 bölü 3 alırım o zaman. Dolayısıyla o zaman şunu diyelim. Hani ben ne demiştim arkadaşlar az önce? Bakın 2 eşittir a kare bölü b kare demiştim ya. Bakın 2 eşittir, yeniden yazıyorum şunu. 2 eşittir, pardon. 2 eşittir a kare bölü b kare şeklinde yazdığımda a kare ve b kare en sade hallerinde artık bir daha sadeleşemez halde olduğunu kabul edelim. Bu durumda o zaman nedir arkadaşlar? A kare ve b kare aralarında asal sayılar olacak ki bir daha sadeleşmesinler. O zaman diyorum ki a kare ve b kare sayıları aralarında asal sayılar olsun. Aralarında asal sayılar olsun. Aralarında asal sayılar olsun ki arkadaşlar herhangi bir şekilde ortak çarpan gelmesin ve sadeleşme olmasın. En sade hallerini biz burada görelim. Tamamdır. A kare ve B kare bir tam sayı olsun. Şimdi arkadaşlar pardon asal sayı olsun. Şimdi arkadaşlar ben A kareyi çift sayı buldum. A kare çift sayısı arkadaşlar A da çift sayı değil miydi? Ben onu az önce bulmadım mı? Dikkat edin, A çift sayı olsun. Dikkat edin, A çift sayıysa buradan A kare de çift sayı olarak geldi. O zaman ne dedik? Tersten bir şekilde söylersek A kare çift sayısı A da çift sayıdır. Bu durumda şunu şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. A çift sayıysa A çift sayı ise ben bunu A eşittir 2m şeklinde yazabilirim. Değil mi? A çift sayısı eğer ben bunu 2m, A eşittir 2m şeklinde yazabilirim. O zaman A kare eşittir 2b kare ifadesinde A gördüğüm yere 2m yazayım arkadaşlar. 2m'nin karesi eşittir 2b kare olarak geldi. Buradan 4m kare eşittir 2b kare olarak geldi. Buradan da b kare eşittir. Neye geldi? 2m kare geldi. Şimdi bir şey dikkat ettiniz mi arkadaşlar? B kare de çift sayı geldi. Çünkü zaten m bir tam sayıdır. M kare de tam sayıdır. 2m kare de tam sayıdır. Buradan ne geldi? B çift sayı. Pardon, B kare çift sayı. Şimdi burada yapmış olduğum ispatın aynısını bir daha yapmama gerek kalmadan, çünkü yukarıda zaten bir tane sayı için yaptım. Bu durumda B de çift sayı geldi. Bu durumda B çift sayı. Ha bu arada zaten arkadaşlar A ve B birer tam sayı olarak kabul edildiği için zaten mesela B kare çift sayısı B çift sayı diyorum. A ve B herhangi bir reel sayı olsaydı bu durumda B kare çift sayıysa B çift sayıdır diyemezdim zaten arkadaşlar. Örneğin B kök 2'dir mesela. Karesi 2'dir. Çift sayı mı? Çift sayı. Kök 2 çift sayı mı? Değil tabii ki de. O yüzden zaten ben yukarıda bakın dikkat edin. Rasyonel sayının tanımında sınırlama yaptım zaten. O yüzden bu sınırlama var. A ve B tam sayıdır. O yüzden ben burada gönül rahatlığıyla B kare çift sayıysa B'nin de çift sayı olduğunu iddia edebilirim arkadaşlar. Bu durumda B çift sayı. Şimdi ne geldi arkadaşlar? Bakın şuraya şöyle bir çelişki geldi. Dikkat edin. Şimdi ben ne buldum az önce? A çift sayı. B de çift sayı geldi. Peki arkadaşlar buradaki çelişkiyi gördünüz mü? Çelişki şudur. A kare ve B kare aralarında asal sayılar olsun. Hatta şunu da şöyle yazalım. Tamamdır. A çift sayısı A kare de çift sayı. Tamam. Burada B kare de çift sayı. Aralarında asal herhangi iki sayı. Tamam, herhangi iki sayı ikisi birden nasıl çift sayı olacak ki arkadaşlar? Çünkü ikisinde de iki çarpanı bulunmayacak mı zaten? Bir sayı çiftse bunun içerisinde iki çarpanı bulunacak. Başka bir sayı çiftse bunun içerisinde de iki çarpanı bulunacaktır arkadaşlar. Ne oldu? A kare ve B kare aralarında asal gelmedi arkadaşlar. Gelmediği için o zaman diyoruz ki, bakın gelmediği için diyoruz ki kabulümüz yanlıştır. Kök 2 arkadaşlar bu mantıktan dolayı irrasyonel sayıdır.
Kök 2 bu şekilde irrasyonel sayıdır. Çünkü arkadaşlar bizler demiştik ki bir ifadeyi rasyonel bir biçimde bir ifade ediyorsak biz onu en sade haline alırız demiştik. En sade haline aldığımızı varsaydığımız zaman A kare ve B karenin ikisi birden çift sayı geldi arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü çift sayılar, tamam mı? Herhangi iki çift sayı aralarında asal değildir zaten. Çünkü içerisinde en az iki çarpanı bulunmaktadır zaten. Ben iki sayının aralarında asal olmasını istiyorsam eğer içlerinde herhangi ortak çarpanı bulunmaması gerekiyor. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, tamam mı? Normalde benim aramam gereken şey şuydu. EBOB A kare ve B kare eşittir 1 gelmesi gerekiyordu. Ben bunu arıyordum aslında. Ortak bir çarpan gelmemesi gerekiyordu. Ama ikisi birden çift sayı geldi. Bak ikisinde de en az iki çarpanı geldi mi zaten? Geldi. Tamam, başka bir şeye bakmama da gerek kalmadı zaten. Benim ispatım, pardon benim ispatım diyorum. Benim kabulüm burada çöktü. Dolayısıyla kök 2 ben demiştim ki rasyonel sayı kabul edelim. Maalesef edemiyoruz. Bu işlemden dolayı. Dolayısıyla arkadaşlar bu olmayana ergi yöntemiyle bizler kök 2 sayısının neden irrasyonel bir sayı olduğunu ispat etmiş olduk. İnşallah güzel bir şekilde açıklayabilmişimdir. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.